Hi kids, and today we are going to answer the master exam. Okay, let's start with the first question. Evet, altıncı master sınavımızın cevap anahtarı. Ee, birinci sorumuz. Claire is the girl and play chess. Şıklara baktığımız zaman bir relative clause konusu olduğunu görüyoruz. Relative clause neydi? Bizim iki cümlemizi yapıştıran ya da bir insan, bir nesne ya da bir yer hakkında daha fazla detay verdiğimiz cümleler kurmamıza yarayan şeyler. Evet, e, Claire is the girl diyor. Bir kızdan bahsettiği için e, insanlar için hangisini kullanıyorduk? For people who. Answer is B. Okay, question two. This is my new saxophone. Is it really blah blah blah. Okay, bu benim yeni saksafonum. O gerçekten senin mi diyeceğiz. Yani ne kullanmamız gerekiyor? Possessive pronouns mu, possessive adjectives mi? Ona karar vermemiz lazım. Devamında bir isim yok. O yüzden sıfat olma, olmasına gerek yok. Yani possessive adjectives olmasına gerek yok. Şıklarımıza bakıyoruz. Hmm, her bir possessive adjective. Our bir possessive adjective. And their bir possessive adjectives. Zaten şıklarda possessive pronouns olan bir tek yours var ve cevabımız A. Seninki mi? Your saxophone yerine is it really your saxophone demek yerine is it really yours diye ne yapmış? Kısaltmış bir pronoun kullanmış. Okay, question three. This is the library I go after school. Bu kütüphane, okuldan sonra gittiğim kütüphane. Yine bir detay vermiş, yani relative clause cümlesi. Ve bir yerden bahsetmiş. Who neydi? For people, which for object or animal, and when for time. We didn't learn yet. And answer is where. D. three D. And four, there is a vocabulary question. Kelime sorumuz. There are four pictures. The question. Dört resmimiz var. Birinci resmimiz ne? U F O. Bütün şıklar zaten U F O ile başladığı için herhangi birini eleyemeyiz. And second picture, a rocket. Okay. A olamaz. Bir space station değil. D de olamaz. Comet neydi? Kuyruklu yıldızımız. Okay. Third picture and telescope. It is a telescope and the answer is C. four C.
Okay, question five. Elephants, land animals on earth. Şıklarımıza bakıyoruz. More, most var. Yani bir komparatif, süperlatif sorusu. Ee, filler ve dünyadaki diğer kara hayvanları. Ne yapmış? Bir tane şeyi dünyadaki her şeyle karşılaştırmış. Yani süperlatif bir cümle aramamız gerekiyor. Ne yaptık? A'da more var. More comparative. D'de E R, E R than var. Bu da bir komparatif yapı. Elimizde iki tane yapımız kaldı. Elephants is the most large land animals on earth. And elephants are the largest land animals on earth. B şıkkında zaten is'le başlamış. Elephants, it's a plural noun. Filler dediği için five C. Okay, children to school in the future. Negative form. Olumsuz yapıda bir cümle olduğunu burada ek bilgi olarak vermiş. Gidiyoruz şıklarımıza. B, go'nun ikinci hali went. C, will go olumlu bir cümle. İki tane olumsuz seçeneğimiz kaldı. Won't go and didn't go. Cümlemizin sonunda ne diyor? In the future. Eğer gelecekten bahsediyorsak didn't diyebilir miyiz? No. Didn't neydi? Past cümleler. Yani geçmişten bahsederken we are talking about past. Okay? Gelecekle ilgili olumsuz cümle kurarken won't. Children won't go to school in the future. Çocuklar gelecekte okula gitmeyecekler. six A and seven. Your friend be at the party. Yes, she. E, şıklarımıza baktığımızda yine bizim will for predictions konumuzla alakalı bir soru olduğunu görüyoruz. Önce A konuşanına bakıyoruz. A speaks something. Bir soru var. Soru olduğu için ne yapamayız? Won't'la soramayız şu anda. Ne dedik? Will your friend be at the party? Arkadaşın partide olacak mı diye sorduk. Will ile sorduğumuz için yine will ya da won't'la cevap vermemizi isteyecek. A şıkkına bakıyoruz. Does'la cevap vermiş. Bir zaman uyumsuzluğu. Ee, bakıyoruz ne demiş? Yes. Evet dediği için olumlu bir cevap aramamız gerekiyor. B de won't demiş ve D will and will. Will your friend be at party? Yes, she will. The correct answer is D. seven D and eight. She has got an umbrella. It is umbrella. Sahiplik sıfatı zaten soruda sahiplik sıfatı aramamız gerektiğini söylemiş. Yani possessive adjectives arayacağız. O onun bir o bir şemsiyeye sahip. She yani bir kadın ya da kız.
O zaman onun şemsiyesi dememiz gerekiyor. She olduğu için my olmaz. My benim. Its onun fakat cansız varlıklar için. His yine onun ama erkekler için. The correct answer is D. Okay. Nine. Where is the cake grandma made? Büyük annemin yaptığı kek nerede? Yine bir detay, yine bir relative pronoun cümlesi. Ee, bu sefer bakıyoruz. Ne hakkında bilgi verilmiş? Büyük annenin yaptığı kek. Yani keke göre cevap vermemiz gerekiyor. When neydi? Zamanlar. Which cansız varlıklar ya da işte nesneler olabilir. Where yer. Burada bir yerden bahsedilmiyor. Who bir kişi. Kişiden de bahsedilmiyor. Grandma diyor fakat bahsettiği şey cake. Yani bu cümleyi biz iki ayrı cümle yaparsak nasıl yapabiliriz? Where is the cake? Nokta. Grandma made it. Onu yaptı. Neyi yok ettik? It'i yok edip which ile birleştirdik ve daha fazla detay vermiş olduk. Where is the cake which grandma made? Büyük annemin yaptığı kek nerede? And the last question, question ten. Yine bir will sorusu. Bir tablomuz var. In iki bin otuz, iki bin otuz yılında demiş. Üniversiteye gitmek ve ünlü olmak. Mike'a bakıyoruz. Üniversiteye gidecekmiş. Ünlü olmayacakmış. Jane'e bakıyoruz. Üniversiteye gitmeyecekmiş ve ünlü olacakmış. Okey. Yukarıdaki tabloya göre doğru olanı bulacağız. A şıkkından başlayalım. Mike will go to the university in twenty thirty. Mike iki bin otuz yılında üniversiteye gidecek. Gidecek mi? Doğru. Jane won't be famous in twenty thirty. iki bin otuz yılında ünlü olmayacak Jane. Bakıyoruz. Hayır. Böyle bir planı var. Jane will go to university in twenty thirty. iki bin otuz yılında üniversiteye gidecek ama Jane'in böyle bir planı yok. And Mike will be famous in twenty thirty. Mike iki bin otuz yılında ünlü olacak. Mike'ın da böyle bir planı yok. O zaman cevabımız ne? A. ten A. Okay. That's enough. We answered all questions. I hope you did all questions. That's true. Okay. See you.